Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere e, bilgisayarımızı nasıl çok daha hızlı hale getiririz, E, bunları elimden geldiğince öğretmeye çalışacağım. Bazılarınızın bilgisayarı yavaş olabilir. E, bu ayarları bilmediğinizden kaynaklı yavaş olabilir. Bazılarının bilgisayarda gerçekten bu ayarları yaptığında on kat yirmi kat daha hızlanabilir. Abartmıyorum. Bunun için belli başlı birkaç ayar göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle bilgisayarımın arama kısmına gelip buradan msconfig yazdığımda sistem yapılandırması geliyor bana. Sistem yapılandırmasında şöyle yakınlaştırayım. Ee, şöyle arkadaşlar, sistem yapılandırmasında ön yükleme kısmına gelip gelişmiş seçenekleri tıklamalısınız. Gelişmiş seçenekleri tıkladıktan sonra burada işlemci sayısını göreceksiniz. Burada işlemci sayısını nasıl artırırsınız bunu da gösteriyorum aynı zamanda. Ancak bu sizin elinizdeki mevcut işlemciyle de alakalı. Benim elimdeki mevcut işlemci i dokuz on üçüncü nesil bir işlemci. yirmi dört çekirdek fiziksel, sekiz çekirdek sanal olmak üzere toplam otuz iki çekirdek sunuyor bana. Ben burada otuz iki çekirdek seçeneğini tıkladıktan sonra tamam dediğimde bilgisayarı başlatıp yeniden başlattığımda işlemci performansımı yüzde yüz kullanmış olacağım. Bu ayarı yaptıktan sonra buraya tamam diyeceksiniz. Daha sonra bilgisayarın seçeneğine gelip ikinci kısma geliyoruz. Özellikler e, deyip burada özellikler kısmında gelişmiş sistem ayarlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gelişmiş sistem ayarlarına bir kere tıkladığımızda şimdi bizden burada performans performans kısmını e, görüyorsunuz. Performans kısmındaki ayarlara gelip burada default olarak, yani varsayılan olarak size şöyle bir ayar gelir. Bu ayarda bilgisayarım için en iyi olan Windows seçin var. En iyi görünüm için ayarla var. En iyi performans için ayarla var ve özel seçeneği var. Burada siz kendiniz e, seçenekleri kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. En iyi performansı seçerseniz bilgisayarınız e, belli başlı efektleri kullanmaz. Ancak e, tam verimlilikte e, çalışır. Daha sonra işlemcinin zamanlaması kısmını ve verileri verilerle alakalı yürütme engellemesi kısımlarını da burada inceleyebilirsiniz siz kendiniz ayrıca. Burada en iyi performans ayarını e, seçmeniz lazım. Uygulayalım. Daha sonra bakın e, çok daha hızlanmış olduğunu göreceksiniz. Yani tıkladığımda nasıl daha hızlı geliyor. Ondan sonra e, tekrar ayarlar dediğimde nasıl daha hızlı geliyor, bunu görürsünüz. Ben burada varsayılanlar, benim için efektler önemli. Burada belli başlı efektleri kıstığı için aslında hızlanıyor bilgisayar. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bakın birazcık daha yavaşladığının farkındasınız. Gerçi benim sistemim çok iyi bir sistem olduğu için bunu çok hissedemeyebilirsiniz. Ee, üçüncü seçeneğimiz ise güç ayarlarını yapmanız. Buradan e, güç planı seçine gelip arkadaşlar plan ayarlarını değiştir demeniz lazım. Buradan gelişmiş güç ayarlarına gelip daha sonra e, işlemci için güç yönetimine gelmeniz lazım. Burada arkadaşlar işlemci performans sayınızı, çekirdek sayısını arttırdığınızda en düşük işlemci durumunu da e, burada yüze çıkartmanız lazım. Yani çünkü tam verimlilikte kullanacağınız için e, soğutmanızın da e, buna uygun bir şekilde olması lazım. Bunların hepsini yüzde yüz verimlilikle çalıştırıp uygula demeniz lazım arkadaşlar. E, son olarak saydamlık ayarlarından bahsetmek istiyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bir hatırlayayım. E, bilgisayar üzerinde güç ve uyku ayarları var. Güç ve uyku ayarlarını da göstereyim. Onu atlamadan geçmeyeyim. Güç ve uyku ayarlarına geldiğimizde burada güç modu seçeneğini göreceksiniz arkadaşlar. Burada güç modu seçeneğinden en iyi verimli, en iyi güç verimliliği, yani bu tasarruf sağlıyor size. Bunu seçtiğinizde e, çok e, verim alamazsınız. Bunları da en iyi performansa e, getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu ayarı yaptığınızda da bayağı bir hızlanacaktır. E, son olarak da son olarak da arkadaşlar bu kısımda saydamlık efekti. Saydamlık efekti. E, bunları kapattığınızda burada bende açık olarak görüyorsunuz. Bakın saydamlık efektlerini. E, Windows on birin kendi özelliklerinde işte animasyon efektlerini vesaire falan. E, bunları da siz kapatmanızı tavsiye ediyorum. Bunları kapattığınızda da e, bayağı bir hızlanmayı göreceksiniz. Artık bir şey daha var. Bunu da bonus olarak ekleyeyim. Burada da disk temizliği arkadaşlar. Yani disk, disk temizleme seçeneklerine gelip şimdi e, hangi sürücünüz daha e, dolu bilmiyorum ama Mesela tamam dedikten sonra ben burada işte geri dönüşüm kutusunda veya sistem dosyalarını temizleme kısmında bazı şeyleri göreceksiniz. Ee, burada disk temizliğini, e, başlatabilirsiniz. Diğer seçenekler kısmına gelip burada kullanmadığınız programları kaldırarak daha fazla disk alanı açabilirsiniz. En son geri yükleme noktası dışındaki tüm içerikleri kaldırarak yer kazanabilirsiniz vesaire gibi seçenekler var. Bunları temizle yaparak, e, yer açabilirsiniz. E, bu şekilde bilgisayarınızı yaklaşık, e, on kat daha hızlı kullanabilirsiniz. Tabii ki bu herkeste o kat olacak diye bir şey yok. Bütün, e, ekran verimliliği vesaire falan sizde bütün full olabilecek en yavaş ayarda çalıştırıyorsunuz bu bilgisayarları. Bunları kapattığınızda on katlık bir fark, e, hissedebilirsiniz ama zaten bunları yaptıysanız o kadar da hızlı olmayabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen dönemlerde çok daha spesifik özel bilgiler, e, vermeyi düşünüyorum. Bunun için kanalıma abone olup beni takip ederseniz, e, mutlu edersiniz. İzlenmelerimin yüzde doksan dokuzu, e, takip etmeyen kişiler, yüzde doksan dokuz nokta yedisi hatta. Yani yeni açtım ve insanları bilgilendirmek istiyorum. Herhangi bir amacım da yok. Ama daha çok kişinin duyabilmesi için abone olmanızı, e, istiyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.